Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum tekrardan. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. Şimdi iki bin on dört model Seat Leon F R aracının içerisindeyiz arkadaşlar. Boş paketli bir araba. Şimdi uzaktan kumandalı su ustalı yedek anahtar kodlaması yaptık. Biliyorsunuz zaten bu aracın kendi orijinal anahtarı. Ee, üzerindeki buton basma yerleri şişmiş, kabarmış arkadaşlar. Buna herhangi bir işlem yapmayacağız. Bu artık, e, yedek kalacak. Bu da bizim yapmış olduğumuz yeni tip makyajlı orijinal yazılımlı anahtarımız arkadaşlar. Şöyle logosuna varana kadar her şeyi gayet güzel. Krom anahtar takma yeri, anahtarlık takma yeri arkadaşlar. Asla, e, soyulma yapmaz. Şimdi çalışmasını test edelim. Susta ve yay mekanizması gayet güzel arkadaşlar. üç beş ayda bozulacak, kırılacak bir malzeme değil. Şöyle yakından göstereyim. Eğer sizlerin de Seat, Skoda, Audi, Volkswagen araçlarının yedek anahtar ihtiyacı varsa arkadaşlar bizlerle iletişime geçebilirsiniz. sıfır beş otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir w w w nokta immobilizer anahtar nokta com adresinden bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. iki bin on dört model Seat Leon F R aracını bir çalıştıralım bakalım. Evet, gayet başarılı. Böyle bir kumanda kendine gelsin. Evet. Ayna kapatması zaten aracın kendi özelliği olduğu için arkadaşlar, e, yaptığımız anahtarda orijinal yazılım üzerinden olduğu için cam kapatma ve cam açma, ayna kapatma özellikleri aktiftir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. iki bin on dört modelde bu Seat Leon. Eğer sizlerin de araçlarının yedek anahtarı ihtiyacı varsa mutlaka bizlerle iletişime geçin arkadaşlar. Araçlarınızı yedek anahtarı olmadan kullanmayın. Büyük bir risktir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.